Park yeri bulduk ve bu park yerini bulabilmek için çıkacak olan kişiler çıkıncaya kadar bekledim. O esnada Erkan da başka bir yerde olduğu için <laughs> ben park yerini beklerken duba görev gördüm burada. Neyse, güzel bir yere park ettik şimdi arabamızı. Buradan hemen karşıya geçerek feribotumuzu bulacağız Rodos'a gitmek için. Merhaba, bugün Rodos'a gidiyoruz. İki gün Rodos'u gezeceğiz birlikte. Şimdi arabamızı park ettik, eşyalarımızı koyduk. Tilos Travel'la Rodos'a gidiyoruz. Çekim işlemlerini halletmek için liman içerisindeki ofislerine gideceğiz. Biletlerimizi okuttup pasaporttan geçtikten sonra şöyle bir alanda beklemeye başlıyoruz. Ha. Şimdi çıktık pasaportlarımızı damgalattıktan sonra arkamızda gemi. Tabii geminin yarısının <laughs> midesi bulandı. Herkes birazcık kötü oldu. Ama güzel yani. Hava birazcık soğuk ve rüzgarlı. Bakalım yarın bizi nasıl bir gün bekliyor. Aynen. <laughs> Biz şurada buz tutuyoruz. Erkan hala espri derdinde. Yani hey yavrum hey. Hadi yürüyelim gel. Neredesin? Gemide midemiz bulandığı için içemedik. İner inmez içiyor. Şimdi otelimize doğru yürüyoruz. Hava birazcık soğuk olduğu için getirdiğimiz hırkaları giydik. Pasaporttan çıktıktan sonra yaklaşık bir on beş dakikalık yolumuz var. Otelin içi nasıl bilmiyorum ama şuraya bakar mısınız? Çok tatlı. Hava birazcık güzelleşti şimdi. İyi bari.
Normalde de böyleymiş.
Hmm.
Yarın full güneş yani yarın keyifli gezi olur.
Şansımıza bol denizli. Burada da bir tane kilise var. Sanırım bir kilise düğünü olduğu için hazırlık yapıyorlar. Baksanıza ya çiçeklere. Bilmiyorum ismi Revak diye mi geçiyor ama Bologna'da gördüklerimizin aynısı. Tabii onda farklı olarak şu kısımlarda dükkanlar oluyordu. Ama andırdı biraz. Tabii ki aynı isimle geçip geçmediğinden emin değilim. Tamamen internetim olmadığı için uydurduğum bir bilgi arkadaşlar. Bir araştırın, yorumlara yazın. Osmanlı mezarlarının olduğu bir cami, ismini unuttum. Ama şu anda ibadete açık değil. Adada zaten sadece bir tane cami ibadete açık arkadaşlar. Onun da zaten işaretli haritalarda eklemiştim. Gelenler oradan bakabilir. Şimdi otelimize doğru yürüyoruz. Yani beş dakikalık yürüme mesafesi dedik. Yola koyulduk taksi taksiyle uğraşmayalım diye. Şimdi otele varmamız bir on beş dakikayı buldu gerçekten. Arkadaşlar bu arada taksi kiralayacaksanız da o alandan çıktıktan sonra hemen sol tarafta taksi durağı var. Oradan önce fiyatını konuşarak taksiyle gelebilirsiniz gideceğiniz yere bu arada. Şimdi geldik otelimize. Otelimizin ismi de bu. Stay Rodos. Otelimize geldik şimdi. Deniz manzaralı istedik. Umarım deniz manzaralıdır bu arada. Yok. <laughs> İnşallah diye. Oo, evet deniz manzaralıymış. Yalan atmamışlar arkadaşlar. Şimdi hazırlandık. Yemeğe gidiyoruz. Şimdi feribotta çok sallanmamak için çok yemek yememek gerekiyor. Çünkü yoksa feribotun yarısı gibi kusarsınız arkadaşlar. O yüzden şimdi çok acıktığımız için bir tane restoran vardı listemizde, ona bakmaya gidiyoruz. Burada çoğu restoran saat yediden itibaren hizmet vermeye başlıyor ama biz listemizdeki birçok yeri deneyerek şansımızı bir deneyeceğiz. Benim seçtiğim yerler çok merkezde kaldığı için böyle bir yere geldik. Erkan çok övüldüğünü duymuş. Kalamarlar falan da şu sol taraftaki hanımefendiyle beyefendinin yediği gibi büyük bayağı. Umarım biz de güzel şeyler yiyeceğiz. Oturduk, bir güzel kalamar kalmamış. Şimdi başka bir restorana doğru gidiyoruz. Yarın da cumartesi, bugün cumartesi, yarın pazar olduğu için birçok yerde kapalı olacağından ötürü bugün o lezzetleri denememiz lazım. Bir de açız zaten arkadaşlar. Çok yürünmüyor açken. Çok yer kapalı olduğu için şimdi Napolyon isimli bir restorana geldik. Burada da böyle çok güzel kokan çiçekler olduğundan ötürü dışarıda da masa vardı. Burayı seçtik. Güzel bir yaz akşamı.
Η γειτονιά, η γειτονιά να φτιάξει.
Herkese günaydın. Bugün Rodos'ta ikinci günümüz. Merkezden bir kilometre uzaklıkta kaldığımız için şimdi kahvaltı yapmak için bir yere gidiyoruz. Bir fırın aslında yirmi dört saat açık. Umarım beklentimizi karşılayabilir. Bu arada Rodos yazın ortasında bile hala böyle rüzgarlı. Town'a geldik. Güzel bir fırın bulmuştuk. Oraya gideceğiz. Yaklaşık bir on beş dakikadır yürüyoruz ama hava güzel olduğu için. Yani bizim kaldığımız yer deniz kıyısı arkadaşlar. O yüzden birazcık serin olabiliyor. Yine de yanınıza gelirken siz hırkalarınızı almayı unutmayın. Kahvaltımızı yaptık Il Forno isimli yerde. Güzel şeyler vardı. Ben ıspanaklı peynirli yedim. Erkan patatesli yedi. Ortaya da bir tane tatlı vanilyalı bir şey söyledik. Şimdi Hipokrat Meydanı'na geldik. Burası da buranın ünlü meydanı. Şimdi Süleymaniye Camisi'nin olduğu alana geldik. Bunun arkasında da Fethi Paşa Saat Kulesi var. Ama Google'da arkadaşlar Fethi Paşa Saat Kulesi olarak arattığınızda çıkmıyor. Medieval Tower olarak arattığınızda çıkıyor. Ama tarihi açısından bilmeniz için söylüyorum. Burası daha önce e, hasar gördüğünde barok mimarisi tarzında Fethi Paşa tarafından yenilenmiş. O yüzden bence hala adı Fethi Paşa Saat Kulesi olarak geçiyor. Tabii yaklaşık üç yüz basamak kadar çıkarsanız güzel bir manzaraya eşlik edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, söylediğim Fethi Paşa Gözlem Kulesi de bu. Google'da Medieval O'Clock Tower, Tower O'Clock olarak bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, burası da Fethi Hafız Ahmet Ağa Kütüphanesi. Şuradaki Süleymaniye Camii'nin hemen karşısında görebilirsiniz. Buraya eğer bugün biz pazar olduğu için giremiyoruz ama siz geldiğinizde ziyaret ederseniz eğer eski dönem Kur'an el yazmalarını da görebilirsiniz. İçerisi gayet güzel, izlediğim videolardan söyleyebilirim ki. Fethi Paşa Saat Kulesi'nin, Gözlem Kulesi'nin girişi hemen burası. Yaklaşık üç yüz adım atarak şuradaki en yüksek noktadan şehri izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buradan Gate d'Amboise yani kalenin e, giriş kapısına doğru ilerliyoruz. Birçok giriş kapısı var. Biz buradan başlayınca daha çok yere gezebileceğimize dair <laughs> makaleler ve bloglar okuduk. O yüzden buradan başlıyoruz. Şunlara bakar mısınız arkadaşlar? Bakın bakın bakın. Çok tatlılar ya. Koca. D'Amboise yazan kapıdan itibaren başladığınızda kalenin içini bu şekilde gezebilirsiniz arkadaşlar.
Şurada da Osmanlıca bazı yazılar görebilirsiniz. İnanmıyorum. Bakar mısınız? <laughs> Çok güzel. Ve saksafon çalan bir amca. Durdu arkadaşlar. Kapının girişi burası arkadaşlar. Az önceki saksafon çalan amcanın olduğu yer. Şu manzaraya geçerseniz harika fotoğraflar çekebilirsiniz. Bilginiz olsun. Burada da satıcılar var. Bir şeyler satıyorlar. Burası da Rodos Kalesi'nin girişi. Buradan hemen çıkıp sol tarafa döndüğünüzde Şövalyeler Caddesi'ni göreceksiniz. Yaklaşık sekiz tane ülkeden getirilen şövalyelerin kaldığı evlerden oluşan bir cadde. Sonra belirli büyükelçiliklere ve temsilciliklere çevrilmiş ama en farklı mimari ise Fransız mimarisi olan. Burayı birazcık inceleyelim. Sonra Şövalyeler Caddesi'ne geçeceğiz. Burası kalenin girişi. Ay, teyze gidiyor gidiyor, koş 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 koş. Top oynuyorlar arkadaşlar, çok komik. <laughs>
Yine bedavaya kondu.
Kalenin içindeki müzeye pazar günü geldiğimiz için mi bilmiyorum ama şöyle giriş ücretsiz arkadaşlar. Girişte verdiler. Yani çıkarken bir para istemezlerse sıfır sıfır euro yazıyor gördüğünüz gibi. Burayı pazar günü geldiyseniz gezebilirsiniz. Travel Tick. Şimdi müzenin içerisindeki kafeye geldik arkadaşlar. Fiyatlara bir bakacağız güzelse. Ups. Burada bir şeyler içeceğiz. Değilmiş. Tık dönüyoruz. <laughs> Pahalı diye mi?
Hayır lan.
Hı.
Pasta yok ki.
Ha, pasta bir şey yokmuş, o yüzden dönüyoruz arkadaşlar. Ben de pahalı sandım. Pahalı Avrupa şehirlerinde gezmeye alışınca insan. Bir önceki gezimiz Kopenhag'da. Burası da Şövalyeler Caddesi arkadaşlar. Daha önce bilgisini vermiştim biliyorsunuz ki. Burada birçok yer zaten ziyarete açık değil. Temsilcilik ve konsolosluk olarak hizmet veriyor. Şimdi farklı olan Fransız mimarisi binasını bulalım bakalım şövalyelerin kaldığı. Şöyle zaten üstünde de bayraklar var. Bu e, şövalyelerin kaldığı yerler arkadaşlar.
Kaldıkları binalar böyle. Şimdi buraya geldik. Külahlar bir euro. Böyle fiyatları arkadaşlar. Şuradan S S alıp bakarsınız artık. Çünkü hemen alacağız, dondurma veriyor.
Sana
Arkadaşlar şimdi Hipokrat Meydanı'nda şu manzaraya karşı bir yere oturdum. Şimdi örneğin pastane için bakıyoruz da beş buçuk yerine yazmışlar mesela bir tanesine. İkinci ve üçüncü de beş buçuk olduğu için denden koymuşlar. Gelirseniz tam şuradaki bu yere oturabilirsiniz. Diğer çalışanlar gibi sürekli oturun oturun diye taciz etmediği için biz burada tatlı bir amca vardı. Buraya oturmayı tercih ettik. Ve şöyle bira söyleyebilirsiniz. Çizme şeklinde geliyor. Bir litre ve yaklaşık on bir euro civarında. Arkadaşlar şu bir litrelik biraz fazla olduğu için şöyle şunu aldık. Take away yapıp gezerken içeceğiz. Buraya gelirseniz mutlaka şu isimli yere oturun bu arada. Yani bu meydanda ilgililer ve amca çok tatlı birisi.
İlgililer.
Hiç kimseyi darlamıyor gelin oturun diye. Buraya oturabilirsiniz. Gönülden tavsiye. Belki amca gelirse onu da gösteririm. Şimdi kalan biramızı bardağa aldık. Buradan da Yahudilerin yaşadığı mahalle Musevi mi? Buradan da yanlış hatırlamıyorsam Musevi mahallesine doğru yola çıkıyoruz arkadaşlar. Sonra Mandraki Limanı ve yel değirmenlerini göreceğiz. Sonra yemek yiyeceğiz. Yani güzel bir gün oluyor. Musevi Şehitler Meydanı'nın olduğu alana geldik şimdi. Burası da böyle güzel bir meydan arkadaşlar. Hipokrat Meydanı gibi çeşitli satış yerlerinin olduğu güzel bir yer. Mesela şurada bakalım ne kadarmış? bir buçuk euro. Burada magnet fiyatları falan oldukça uygun bu arada. Alacaksanız her yerden alabilirsiniz. bir seksen bir elli civarında hep. Buradan da limana doğru iniyoruz. Buradan Mandraki Limanı'na doğru gideceğiz şimdi. Şimdi buradan Mandraki Limanı'na doğru gidiyoruz. Feribota bindiğimiz yerin hemen arkası sanırım arkadaşlar. Buradan yürüyebilirsiniz. Yol çok güzel. Şimdi Mandraki Limanı'ndaki yel değirmenlerini görmeye geldik. Özellikle gün batımında burası çok güzel oluyor arkadaşlar ama bizim rotamız gün batımına kadar biraz uzundu. Yemek yemeye döneceğimiz için şöyle bir görelim istedik. Siz de gelirseniz buraya uğrayabilirsiniz. Şu karşı taraf otelimiz, kıyının en ucu da Eli Beach olarak geçiyor. Orada da güzel şeyler bulabilirsiniz. Denize girme alanları özellikle.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Otelimize geldik. Biraz dinlendik. Hava böyle esiyor ama güzel. Şöyle bir gün batımı var. Birazdan hazırlanıp yemek yemeye gideceğiz. Yaklaşık bir kiloluk bir kuzu etinin falan bayağı uygun olduğu bir yer var. Erkan'ın çok sevdiği. Ben kuzu eti yemiyorum ama eşlik edeceğim bir şeyler bulurum mutlaka. Şimdi hazırlanıyoruz. Oraya geçince haberdar ederim sizi. Ama çok güzel bir yer. Umarım masa bulabiliriz. Şimdi gün batımına doğru gidiyoruz sahile. Kimse de denize girmiyor. Çok rüzgarlı çünkü. Ama gün batımına bakar mısınız?
Bu kadar oldu.
Baksana. Şimdi gün batımında harika pozlar yakaladık. Erkan uzosunu söyledi. Ben bir kola içiyorum. Gayet güzel bir mekan. Nihori ismi arkadaşlar. Harika şeyler var. Bir de çalışanları çok nazik. Mutlaka uğrayın. Genelde dolu oluyor zaten burası. Şimdi yiyeceklerimiz geldi. Kalamar bu. Erkan da kuzu pirzola söyledi. Yaklaşık dört beş tane geliyormuş. Yanında da patates var yine. Bunda da patates var. Yani burada bu masa yaklaşık kırk euro gibi bir şey arkadaşlar. Ortalama fiyat her yerdekiyle aynı ama lezzeti güzel, deneyebilirsiniz. Herkese günaydın. Bugün son günümüz Rodos'ta. Yacht Club'a geldik limanda. Burada kahvaltı söyleyeceğiz. Feribotla döneceğimiz için çok ağır şeyler yememeye karar verdik. O yüzden burada tost ve Yacht Club'ın bir kahvaltı menüsü varmış. İçerisinde portakal suyu, çay, kahve, omlet, ballı yoğurt ve ekmek olan bir menü. Bir tane de avokado tost söyledik. Umarım güzel olur arkadaşlar. Feribotla öğlen vakti döneceğiz. Duty Free'den gezerken de size fiyatları atmış olacağım. Arkadaşlar şimdi geldi kahvaltımız. Portakal suyu, bir adet kahve. Şu ikisi bir menü. Kruvasan, ekmek, e, reçel, yoğurt, omlet. Omleti biz peynirsiz ve hamsız istedik. Şu da ayrı söylediğimiz avokado tost. Güzel bir kahvaltıya benziyor. Bu on iki, on iki euro olan menüyü söylediğinizde kahve, portakal suyu, yoğurt, ekmekler, reçel ve omlet geliyor. Uygun fiyatı. Şimdi feribota doğru gidiyoruz. Merkezden yaklaşık on beş yirmi dakikalık yürüme mesafesinde feribotların kalktığı yer. Biz Tilos Travel tercih etmiştik ama gelirken çok beklediğimiz için umarım dönüşte de aynı şeyi yaşamayız.
Evet.
İyi bakalım. Check-in ofisi de burası arkadaşlar. Geldiğinizde son bir saat kala biletinizi alıp on euroluk liman ücretini ödeyerek şu alana geçebilirsiniz.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Şimdi Rodos'tan Fethiye'ye döneceğiz. Tilos Travel'la. Bu sefer saatinde geldi ama giderken çok fazla fırtına olduğu için yaklaşık iki buçuk saatte gitmiştik ve geminin yarısı kusmuştu. Şu an biraz daha az dalga olduğu için daha güvenli bir seyahat olacağını düşünmekteyim. Aynı zamanda buraya yazın geldiğinizde mutlaka güneş kreminizi alın. Yürürken bile şu şekilde yanmanız olası arkadaşlar. Tilos Travel'da yani şu an için gidiş kadar kötü olmaz diye düşünüyorum açıkçası. Öyle bilginiz olsun. Rodos seyahati hakkında birkaç bir şey söylemek istiyorum. Aslında iki günde bitebilecek bir yer bu arada. Araba kiralarsanız etrafındaki köylere gidebilirsiniz. O zaman da üç dört güne uzatabilirsiniz seyahatinizi. Ama iki günde merkezi gezmek için ve keyif yapmak için yeterli. Bir gününü ya da yarım gününü denizde geçirip geri kalan yerleri rahatlıkla gezebilirsiniz. Yeme içme anlamında da, e, sanıldığı kadar ucuz değil bence. Porsiyonları Türkiye'ye göre ortalamanın üstünde ama bir porsiyonun iki kişiye yetebileceğini düşünmüyorum bu arada. Ama yine de güzel ve lezzetli ürünler vardı. Bir sonraki seyahatimizde görüşürüz. Hoşça kalın.
Ve Yüce Türk milletinin bağımsızlığını.